Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Bugün motorumuzun yağ değişimini yapacağız. Yağ değişimini yapmak için de belirli bir malzemelerimiz gerekiyor. İlk önce sizlere şöyle bir göstereyim. Hemen yağ tapamızın olduğu yer şurası gözüküyor zaten aşağıda. Burayı açmak için bizim 24 milim şöyle bir lokma ucu ile rahat bir şekilde açabilirsiniz. Şöyle bir setiniz varsa çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben yine Castrol 4T1040 kullanacağım. Önceki motorlarımda da kullanıyordum. TK03'te de yine aynı yağı kullanacağım. O yüzden işlemlere ağır ağır başlayalım. Şöyle kameramı ben bir sabitleyeyim. Sizler rahatlıkla görün diye şöyle yakın bir yerden çeksin. Yapmak isteyen arkadaşlara örnek bir video olarak paylaşabilirim. Şöyle de bir boş kutu bulun arkadaşlar. Açtığınız zaman şuradan çıkacak olan yağı rahatlıkla boşaltın. Ben burayı açtıktan sonra zaten eldiven ile artık işlemlerime devam edeceğim. Şimdi yağı boşaltma işlemine geçelim. Hadi bakalım açabilmiş miyiz? Çok uğraştırdı. Evet arkadaşlar, şimdi orası gevşedi. Şöyle eldivenlerimi elime takmadan önce şöyle şuradan yağı boşaltmadan önce rahat boşalsın diye arkadaşlar. Şöyle bir yağ tapasını açabilirsiniz. Burası açık kalsın. Daha rahat boşalım işlemi gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar eldivenlerimi giydim. Burayı artık açıyorum. Çok rahat bir şekilde dönmeye başladı derken görüyorsunuz yağ çıktı. Şimdi bazı şeyleri yağ boşalırken söylemek istedim. Çünkü biraz bekleyeceğim. Yağ boşalmasının içinde filtresi falan var. Bu işlemlere başlamadan önce arkadaşlar yağınızı değiştirmeden önce motorunuz sıcak konumda olsun. Yani bir turlayın gelin. Yani şu an benim çıkan yağ elimi biraz yakmayacak derecede ama yine de sıcak olmasına fayda var. Boşaltım işlemleri daha rahat olur. Şimdi içine şöyle bir süzgeci var. Süzgeci de alalım. Süzgecimize bir bakalım. Öyle bir metallik bir şeylik var mı diye. Bu süzgeci de arkadaşlar temizleyebilirsiniz. Bir balata spreyi yardımıyla temizleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Bir balata spreyi ile temizleyeceğim. Öyle bir bakıyorum tıkanıklık bir şey falan var mı diye, yok. Yani yağ durumu zaten belli. Yani 1500 kilometre olmadı da 1300 küsür kilometre oldu. Ben ortalama 1000 kilometrede değiştirmeye çalışıyorum.
Şimdi yağ boşalma işlemi devam etsin. Şöyle biraz yatıracağım motoru. Şu eldivenlerimi de çıkarayım. Şimdi çift ayağa kaldırdığımız zaman motoru şöyle biraz daha kendimize doğru yatırdığımız zaman çıkan yağın seviyesini görebiliyorsunuz. Yani yağı tam boşaltmak istiyorum. Diğer taraftan yağ koyacağımız tapayı da açtım. Şu eldivenlerim uçuyor rüzgarda. Bunlar da yağlı eldiven. Yani bir yere uçmasın. Bunları işimiz bittiği zaman çöpe atacağız. Çevreyi kirletmemek adına duyarlı olmalıyız. Şöyle biraz daha eğdiğimiz zaman yağ boşalıyor. Tabii ki motor çalıştığı için daha aralarında yağ kalır. Yani yukarıda içerideki parçalarından yağ kalır. Biraz bekleyin. Yani 10 dakika 15 dakika bekleyin. Bir aceleniz bir şeyiniz yoksa yani yağın tamamını boşaltmaya gayret gösterin. O yüzden uğraşıyorum. Şöyle ben biraz motoru eğiyorum. Yani yağ geliyor. Fakat yukarıdan da yağ aşağıya inecek. Sıcak olduğu için, yağ dolaşımı olduğu için bu yağ aşağıya inecek. Şöyle biraz bekleyeyim. Böyle kalsın. Tekrar aşağıya indikten sonra bir eğim yapıp öyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar artık yağ akımı bitti. Oradan yağ akımı epey bir aktı. Sonrasında da kesildi. Çok küçük küçük geldi ve dım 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 yapa yapa orada bitti. Şimdi Castrol 4T 1040 yağımı koyacağım. Daha yeni açacağım için bu sıkışmış. Hemen şunu da bir açalım. Şimdi artık açımını gerçekleştirdim. Bunu da hemen bir ağzını açalım. Şöyle açalım. Çoğu motorcu arkadaşımızın unuttuğu bir hususu ben dile getirmek istiyorum artık. Şöyle eldivenimi takacağım. Bir tanesini takayım. Şimdi arkadaşlar şu bizim, hemen göstereyim. Şu bizim tapamız değil mi? Bu tapanın içerisinde şurada bir conta var. Hemen şöyle göstereyim. Kenarında şurada bir conta var. Bu contayı bizim yağlamamız lazım. Hemen şu yağımızın içinden çok küçük bir yağ damlasını olmadı. Şöyle kapağına bir boşaltayım. Oraya yağlamak için. Yani şu kadar da yeterli. Buradan yağımızı alıp Şöyle tapamıza sürüp yediriyoruz. Yani açılmasında kolaylık olsun diye. Yani bu o-ringi bizim güzelce contayı yağlamamız gerekiyor. Şimdi ben bunu yağladım. Temizleme işlemlerini yağ boşaltımı olurken zaten yapmıştım. Artık kapatmaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bunu içerisine koyduktan sonra artık bu yayımızı da arkasından destek olarak şöyle takıp burayı kapatıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burası tuttu. Elimle gittiği yere kadar sıkılayacağım. Ondan sonra da lokma ile devam edeceğim. Sıkarken arkadaşlar fazla sıkmayın. Yani sıkın ama artık durduğu yerde durdurmaya çalışın. Şimdi artık yağ dolum işlemi için diğer tarafa geçiyoruz. Burada rahat işlem yapabilmek için şu kapağı açıp alabilirsiniz. Yani ben huni yardımı ile burayı şey yapacağım. Yağını dolduracağım. Şu elimdeki yağ çubuğunu da şöyle kenara bırakayım. Şimdi arkadaşlar şöyle çok bir zor işlemi yok. Bu kadar. Burayı aldıktan sonra şuradan rahatlıkla yağımızı koyacağız. Ben hemen huni alıp geleyim. Şimdi yağ doldurma işleminde çoğu arkadaşımız diyor ki 1 litre değil işte 800 milim 750 milim gibi söylüyor. Arkadaşlar ben 1 litreyi yağ değişiminde koyuyorum. Şimdi bu 1 litrenin hepsini ben koyacağım. Hem size anlatırken bir yandan kameraya bakıyorum. Hem de acaba şu kenarından hava almayıp da sızdırıyor mu diye kontrol ediyorum. Şöyle yağımızın sarılığını görüyorsunuz zaten. Yani 1000 kilometrede de değiştirebilirsiniz. 2000'de de değiştirebilirsiniz. Zaten 2000-2000 oluyor ama ben genellikle 1000 1300 gibi değiştirmeye çalışıyorum. Yani daha verimli oluyor. Uzun süre motorun sağlığı için, uzun ömürlü olması için, uzun süre bir sıkıntı çıkmaması için ben yağ bakımını sık bir şekilde yapmaya önem gösteriyorum.
Yağımız bitti arkadaşlar. Koyduk zaten. Şöyle yerinde de görebilirsiniz. İçi bomboş. Artık yağ tapamızı kapatıp şöyle yağ tapamızı kapatıp seviyesine bakabiliriz. Ben şunları hemen alayım. Sarı olduğu için daha yağ şey yapmıyor. Seviyesini fazla belli etmiyor çubukta. Ama ortalama zaten 1 litre yağ motorumuz için ideal konumda. Yağ değiştirme olayı bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılanlar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekerinize taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.